Ben bu kızı çok sevdim arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Gerçi şu daha tatlı. Tamam, şimdi bu kızı aldım. Şimdilik bu kızla alışverişte bir gün yapacağız. Evet, şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Merhaba hanımefendi. Evet, şu anda alışverişteyiz arkadaşlar. Şöyle bir alışveriş sepeti aldım elime. Sepetim şurada kalsın. Ee, hanımefendi bakar mısınız? Teşekkür ederim. Ee, şöyle bir tane poşet alabilir miyim ya da neyse ya. İlk bir deneyeyim de deneme kabininde. Hmm. Şu çok güzelmiş ya. Şunu bir tutayım ya da giyineyim mi? Acaba giyineyim giyineyim. Şunu alayım bir deneyeyim ya. Çok merak ettim şu anda. Ya da şurada kalsın. En son denerim. Bu neymiş? Aa, bu da çok tatlı. Ay bunları hepsini deneyeceğim gerçekten. Şu da çok güzelmiş. Şu tokayı bir deneyeyim. Hatta şimdi deneyeceğim. Çok güzel. Kendi tokamı çıkarayım. Vay, çok tatlış bir toka. Bunu kesin alıyorum. Şunu geri takayım. Buna bakalım. Bu olabilir aslında. Bilmiyorum. Bu olur. Tamam. Şuna bakalım. Bunu beğenmedim. Bunu da bir deneyeceğim. Bu dördünü bir deneyeyim. Aa, şu bir de şu da çok tatlıymış. Ve şu taş da çok güzel. Ay çok heyecanlıyım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi kapatayım şunu. İlk şunu deneyeceğim. Bakalım. Vay, ama değişik oldu ya. Yok, bunu almayacağım. Bunu almıyorum. Geri şey yapayım. Diğerini deneyeyim. Bakayım bu nasıl oldu? Vay, bunu çok beğendim. Bunu geri koyayım da. Bu çok güzel, gerçekten bayıldım. Bunu kesin alıyorum. Şunu deneyeyim bakayım, bu nasıl olacak? Ay böyle fileli şeyleri çok seviyorum. Bu da çok tatlış oldu. Evet, şimdi bu sweatshirt'ü deneyeceğim. Çok güzel. Hepsini alıyorum. Hepsini. Bir tane sadece. Şunu da deneyelim. Bu öğretmen kombini. Bunu almayacağım. Ah, tamam. Bu da çok güzel. Tamam, o zaman e, bir poşet alsam iyi olurdu da aslında. Hih, çöpe attım. Allah kahretmesin, çöpe attım. Aa, çöpe attım. Ya of, neyse. Ay <laughs> inanmıyorum şu anda, neyse. Kendi kıyafetimi geri giyineceğim. Ya şuna bakın arkadaşlar ya, iki tane alabildim. İki tanesi çöpe gitti. Moralim bozuldu ya. Şunları kasaya götüreyim. Gerçekten moralim bozuldu. Aa, burada da gözlükçü varmış kız. Bir gözlüğe de bakayım. Neyse şunları ödeyeyim de öyle gideyim. Merhaba, şunları ödeyebilir miyim? Şunları, toka falan. Teşekkür ederim.
Aynen o poşete koyarsanız sevinirim. Verin hatta poşeti, ben koyarım hanımefendi. Hiç zahmet etmeyin. Şunu da. Hanımefendi elbisemi giymez misiniz acaba? Ha. Bunu da okudunuz mu? Tamam. Çok teşekkür ederim gerçekten. Hayır, nakit değil, yok kart. Aynen aynen kartla. Şöyle geçelim. Tamam, ödedim mi? Çok sevindim. Elimde tutayım. Çok teşekkürler. İyi günler. İyi günler hanımefendi. Oh, merhaba. Ay gözlükleriniz ne kadar güzelmiş. Gözlüklerinizi deneyeceğim. Ay burada ne güzel gözlükleriniz varmış ya. Gerçekten. Ay şunu bir deneyeyim. Şuna bakalım. Ben takayım bakayım. Vay çok yakıştı. Ay şurada kalsın. Gerçekten çok güzelmiş. Ay, bunu kesin alayım da. Bu ne? Gözlük kutusu veriyor musunuz? Çok teşekkür ederim. Şu içine koyayım. Zaten benim gözüm bir numara bozuk, bir buçuk numara falan. E ama gözlük kullanmıyordum. Ay bu da çok güzel. Gerçekten bayıldım, harika. Bunlar falan çok güzel hepsi. Hepsi çok güzel. Bunu çok beğenmedim. Pek benim tarzım değil aslında. Bunu da almayayım. Gerek yok herhalde. Ee, bakalım. Şöyle bir gözlük kutusuna iki tane koyabiliyorsak çok güzel. Koyabiliyor muyuz? Tamam, çok teşekkür ederim. İki tane bundan alayım. İki tane de şundan alayım o zaman. Şundan da alalım. Hı. Tamam. Ödeme işlemi kartla aynen. Şöyle vereyim. Geçtiniz mi? Ay çok teşekkür ediyorum. Şöyle kart geçeyim. Ödedi mi? Ödedi. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ay çok güzel, çok mutluyum şu anda gerçekten. Bir sürü şey aldım ya. Gerçekten. Hı. Ben niye alışveriş sepetime koymuyorum bilmiyorum. Hı. Hepsini koydum. Çok güzel. Evet. La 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 la. Aa şuradan kendime içecek alayım. Pardon. Çekilir misiniz? <laughs> Sepetim burada kalsın. Şöyle kalsın. Tamam. Ay çok güzel içecekler varmış. Ha, dondurma bunlar. Tamam. Şundan. Vay. Tamam, böyle çok iyi. Bonibon da serpelim.
Wow, çok güzel. Marshmallow da istiyorum ben. Of of çok iyi. Şimdi yiyeceğim bunları. Ha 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 ha. Kutuyu da yedim. Kutuyla beraber hepsini yedim. Çok güzel. Biz şu an ikinci kattayız. Üçüncü kata da giderim. Aynen burada kalsın kartım. Şu köşede. Hazır gelmişken bakım mı yaptırsam? Ama yok ya, çok uzun sürer. Evet. Şunu da alayım mı? Ay burada bebek şeyleri var. Kardeşim için bir şeyler alsam mı acaba? Neyse şu an kalmayayım ya. Annem almıştır zaten. Abi, birinci kata gideyim. Sonra da üçüncü kata giderim. Birinci katta ne varmış çok merak ettim. Ay bu ne? Ay fotoğraf çekilme yeri çok tatlışmış. Ne kadar güzelmiş. Aa burada da elektronikçi varmış, bari sepeti şöyle koyayım da. Çöpün yanına koymuyorum. Sonra yanlışlıkla çöpe falan atıyorum. Evet, merhabalar. Yok yok bir şey istemiyorum. Aynen öyle geziniyorum. Vay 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 güzel şeyler varmış. Vay, iPhone. Çok güzelmiş. Ha almay almıyorum, tamam tamam, elime almadan inceliyorum. Yerine koydum zaten. Vay. Aa, Excalibur bilgisayar. Benimkinden <laughs> arkadaşlar bu arada aynısı. Ay bu, bu ne kadar? Ee, indirim yapar mısınız? Ha, peşinde yaparsınız, tamam. Ee, peşin, o zaman peşin verelim. Olur mu? Bunu alayım ben ya gerçekten. Bir de şu kamerayı da alayım. Çok iyi. Ya babam bayağı bir kızacak almam ama gerçekten olsun yani, yapacak bir şey yok. Ay, annem falan bayağı bir kızacak bunları almamı şu an. Ay, şunları ödeyeyim ben. Şöyle. Hı, aynen. Çok teşekkür ederim. Bir saniye ben e, cüzdanımı getireyim. Evet, bura, buranın cüzdanı vardı. Aa, elektrikli skuterleriniz ne kadar? Bir saniye bilgisayarı ya da bilgisayarı da alayım. Elektrikli skuterleriniz ne kadar? Ha, indirim vardı zaten bilgisayarda. İndirim mi var? Tamam, yüzde yirmi indirim varmış. Teşekkür ederim. E bir de şunlardan e, indirim yaparsanız alacağım şu elektrikli skuterden. Hı hı, hı hı, anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Tamam, o zaman e, alayım, alayım, alayım. Almayayım. Tamam, neyse almayayım ben bu elektrikli skuterden. Tamam, anladım. Anladım hanımefendi, anladım. İmkanınız yok. Şu kulaklığı da alayım. Heh, tamam, teşekkür ederim. Ben alayım hanımefendi, siz değil. Alayım ben o malzemelerimi. Hı.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Şöyle okutuyorum. Tamam, geçti zaten sanırım. Şu kartı elimde tutayım da. Of of, çok güzel şeyler aldım. Çok mutluyum ya. Annem bayağı kızacak yalnız. Maaşımla aldım ama sonuçta yani biraz kızacak yani. Ay şuradan nakit çekeyim artık. Kartla ödemekten yoruldum ya. Tamam. Bir kez daha. Tamam. Oh, şunları alayım da artık yoruldum. Gerçekten yoruldum. İki, iki tane para. Üç para. Aldığım zaman bir tanesini alıyorum ya, toplu vereceğim. Tamam. Bakayım. Neyse, çiçek yok arkadaşlar. Güzel, pek güzel çiçek yokmuş burada. Hadi gidelim. La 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 la. Artık üçüncü kata çıkabiliriz sanırım. Hadi bakalım. Ay bakalım burada ne varmış, çok merak ediyorum. Wow, ne kadar güzel şeyler var. Ay şu kafeden bir şeyler alayım bari ya. Bir tık acıktım. Neyse arkadaşlar, ben bundan sonra yemek yiyip eve gideceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.